Nasıl kabul etti?
Siz şöyle biraz Asım Bey bir saniye.
Heyetini aldı? Neyle kandırdın?
Ortalık duruldu.
Annesinin bulaşık makinesi mi vardı bu karının?
Ya gel ananı sikeyim seni. Gel sikeyim tamam oğlum. Gel söz veriyorum sikeceğim seni gel.
Annesi bulaşık makinesinde mi yıkadı?
Bana para yollayıp balleyi çekeceğim amına.
Tamam lan tövbemi bozacağım seni sikeceğim Panama.
Annesinin bulaşık makinesi mi vardı?
Ananı sikeyim senin.
Tamam lan gel
Senin var ya, niye ananı sikiyorum biliyor
Biz
tövbemi bozup seni
musun?
burada iki kişiyiz
sikeceğim lan söz
Muratcan.
kardeşim.
veriyorum amına koyayım. Tövbemi
Çünkü
Ne yapılır?
bozacağım amına koyayım.
o anan senin bunun
Yıkarsın.
Hem de yeni evde
yaptığının farkında.
Bir tabak,
sikeceğim seni.
Ve senin gerçekten bu konuda bile arkandaysa
iki tabak. Orada niye biriktiriyorsun? Lavaboyu dağ gibi
Yeter amına koyduğumun
o anayı ben
yapmış.
çocuğu yeter.
gerçekten sikeyim ya.
Lavaboyu dağ gibi yapmış. Bir daha yapsın.
Bugün en azından 100 kere aradım ben orospu
Gerçekten.
Bak ne oluyor.
çocuğu.
Bak ne oluyor. Bir daha yapsın bak ne oluyor.
Gerçekten sikeyim o anayı. Çünkü öyle bir ana olamaz ya.
Dağ gibi yapmış lavaboyu.
Yeter demeyi bilmiyorsun ya.
Umrunda bile değil.
Hani karışamazsınız benim
Umrunda bile
Yeter dur
oğluma.
değil.
artık dur.
Ben oğluma bakıyorum diyordun ya karı.
Dur artık dur.
Amına kodumun buna.
Ben mi yıkayacağım?
Muratcaz'ın anası.
Ben mi?
Kimsiniz cevap ver. Şeytan mısın, cin misin? Şeytanlar çarpsın seni inşallah.